Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcımız İzzet Kırılmaz'ı, Mersin Milletvekillerimiz Sayın Gülcan Kış ve Sayın Talat Dinçer'i, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımız, Türkiye'nin birinci partisinin, Mersin'in açık ara birinci partisinin İl Başkanı Sayın Koral Ömür'ü, Silifke Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Turgut'u, Toroslar Belediye Başkanımız Sayın Abdurrahman Yıldız'ı, Tarsus Belediye Başkanımız Sayın Ali Boltacı, Yenişehir Belediye Başkanımız Sayın Abdullah Özyiğit'i, Mezitli Belediye Başkanımız Ahmet Serkan Tuncer'i sahneye davet ediyorum. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın kıymetli eşleri Meral Seçer Hanımefendi'yi de sahneye davet ediyorum. Ve 2019'da seçildiği günden beri kendisine oy veren, vermeyen herkesin belediye başkanı olan ama bundan sonra kendisine oy vermeyeni belediye başkanımız arasa da bulamaz.
Hazır
Çünkü 3 kişiden ikisinin oyunu alarak belediye başkanı seçildi. Sizi de buraya davet ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'i sahneye davet ediyorum.
mıyız? 1, 2, 33. Mersin çok güzelsin. Vahap Seçer, Mersin geçer. Vahap Seçer, Mersin geçer. Vahap Seçer, Mersin geçer. Vahap Seçer, Mersin geçer. Kaplan gibisin, çok değerlisin. Siyaset bir yana, sen Mersinlisin. Yaşlı veya gençsin, kadınsın erkek.
Hoş geldiniz. Bu mutlu günümüze hoş geldiniz. Öncelikle beni bugün de yalnız bırakmayan başta il başkanımız, örgüt başkanlarımız, yeni seçilen Çiçe burnunda belediye başkanlarımıza, sayın milletvekillerimize, siz sevgili Mersinlilere, hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sayılı gün çabuk geçer. Mersin için halk kararını verdi. Sayılı gün geçti. Mersin halkı Büyükşehir'de Vahap Seçer dedi. Ama sadece Vahap Seçer demekle kalmadı. Tarsus'ta genç belediye başkanımız Ali Boltacı seçti. Toroslar'da bir tarih yazıldı. 30 yıl aradan sonra Abdurrahman Yıldız'ı seçti. Yenişehir'de Abdullah Özyiğit'le devam dedi. Yine Mezitli'de genç başkan Ahmet Serkan Tuncer dedi. Silifke'de 5 yıl aradan sonra Silifkeliler dedi ki 2019'da elimizdeki altını yitirmişiz. Mustafa Turgut'u ikinci kez seçti. Bitmedi. Aydıncık'ta Özkan Kılıçarpa'yı, Anamur'da Durmuş Deniz'i seçti. Bütün ilçelerimizde, bütün adaylarımız gecesini gündüzüne kattı. Sadece kendisine değil, Büyükşehir Belediye Başkanı, Vahap Başkanları için de çalıştılar. Hepsine teşekkür ediyorum. Tüm örgütümüze teşekkür ediyorum. Bize oy veren, vermeyen hemşerilerime teşekkür ediyorum. Sadece bize oy veren %60 Mersinli bizim hemşerimiz değil. Tamamı bizim hemşerimizdir. Bize oy verenlerin asla yüzünü kara çıkarmayacağız. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da sokakta başı dik, alnı açık gezdireceğiz. Ama bize oy vermeyen her 10 vatandaştan dördünün talepleri, istekleri, hassasiyetleri bizim başımızın tacıdır. Hiç merak etmeyin. Onlar da bir gün bize oy verecek, bizi destekleyecek. Tüm Mersinliler emin olsun.
5 yıldır çalıştık. Mersin dedik. Mersinli dedik. Kadın dedik, çocuk dedik. Yaşlı dedik. Garip kureba dedik. Onların yanında olduk. Acısıyla acılandık. Mutluluğuyla mutlu olduk. Tatil demedik. Gece gündüz de demedik. Kendi sağlığımızı bir kenara bıraktık. Çocuklarımızı, ailemizi belki de günlerce, aylarca görmedik. Onları hissetmedik. Ama Mersin halkının her zaman yanında olduk. Bildik ki bu görevler kutsaldır. Bu görevler halkın bize verdiği emanettir. 2024 seçimlerinde Mersin halkı kendi belediyesine, halkın belediyesi Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne, halkın başkanı Vahap Seçer'i seçti. Halkımızın ferasetine güveniyoruz. Hassasiyetleri, demokratik refleksi çok iyi kullanır. Daha 9 ay önce iktidara getirdiklerine yeter artık dedi. Yeter yaptıklarınız. Bu şatafat, bu saltanat, bu zam, bu zulüm buraya kadar. 9 ay sonra siz bekleyeceksiniz, başka bir partiyi yerel iktidara getiriyoruz dedi. Mustafa Kemal'in kurduğu Altıoklu Cumhuriyet Halk Partisi'ni Türkiye'de birinci parti yaptı. Halkımıza güveniyoruz. Halkımıza inanıyoruz. 5 yıldır değerli hizmetler oldu. Mersinliler Mersin'e sahip olan, Mersin'e sahip çıkan, Atatürk'ün emrine uyan bir başkan buldular 2019'da. Başkanları Mersin'in ve Mersinli'nin yanında oldu. Mersin'in gelişmesini önemsedi. Mersin'in kalkınmasını önemsedi. Mersin küçük bir Türkiye'dir dedi. Türkiye'nin her tarafından kökleri başka yerde olan insanlar yaşıyor dedi. Bu hassasiyetleri gördü. Ben onurlu, şerefli Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanıyım dedi. Ama tüm Mersinlilerin belediye başkanıyım dedi. Ayrımcılığı ortadan kaldırdı.
Vatandaşına partici gözüyle bakmadı. Partili partisiz ayırmadı. Yolu yaparken herkese yaptı. Altyapıyı yaparken herkese yaptı. Sosyal yardımları, destekleri herkese yaptı. Kendi partisinden olan olmayan, kendisine oy veren vermeyen, yaşlı nenemin, yaşlı dedemin bakımını üstlendi. Karnı açsa karnını doyurdu. 5 yıldır Mersin'de bir huzur ortamı vardır. Mersin huzurlu bir kenttir. Mersin barış içinde olan bir kenttir. Mersin yücelen bir kenttir, kalkınan bir kenttir. Bunları hep beraber yaptık. Bundan sonra daha da iyi olacağız. Şimdi zor günler geride kaldı. Benim başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi. Ama olsun. Bunu bana reva görenlerin de canı sağ olsun. Biz bunları da aşarız. Biz bu ülkenin insanıyız. Her yurttaşımız bizim nezdimizde eşit yurttaştır. Herkesin kimliği, herkesin dini inancı, mezhebi meşrebi onun onurudur, şerefidir. Mersin'de herkes kendini rahat hissetsin. Herkes Mersinli. Herkes cesurca, onurluca ben Mersinliyim desin. Hepimiz Mersinliyiz. Yok öyle Diyarbakır'dan geldim, Trabzon'dan geldim, Urfa'dan geldim, Yozgat'tan geldim. Saygı duyarız. Köklerin oradadır. Ama Mersin, burada yaşayanlar doğdukları yerde değil, doydukları yerde yaşıyor. Bizim kimliğimiz artık Mersinli kimliğidir. Herkes Mersinliyim desin. Herkes Mersinliyim demekle Mersin'e sahip çıkar. Mersin'i yüceltelim. Mersin'i tanıtalım. Türkiye Mersin'i tanısın. Tanımıyor. Sevgili hemşerilerim, yeterince tanınmıyor. Bu cennet köşesi kent tanınmıyor. Bunları hep beraber yapacağız. Demokratik bir yarıştaydık. Biz bir savaşa girmedik. Burası demokratik bir ülke. Zaten vatandaşımız demokratik refleksle tavrını ortaya koydu. Her 10 yurttaşım sandığa gitti. 6'sı Büyükşehir'de Vahap Seçer dedi.
Bunu kavramalıyız. Bunun değerini bilmeliyiz. Rahmetli babam derdi ki, evladım, makam mevki sahibi oldukça, şöhret sahibi oldukça, güç sahibi oldukça, yani büyüdükçe alçalacaksın. Alçak gönüllü olacaksın. Mütevazi olacaksın. Şımarmayacağız. Şımarmayacağız. Daha bizi büyük zaferler bekliyor. Bu daha başlangıç. Bu Türkiye için bir şanstır. Siyasetin tıkandığı yerde bir kanal açılmıştır. İnsanların dikkati bizim üzerimizde. Aldığımız 6 oy bizim değildir. Her 10 oyun 6'sını aldık ama bizim değildir. İçerisinde emanet oylar vardır. Oyların bize verilme nedeni bir, hizmetlerdir. İnsanlar memnundur. Bu yönetim ayrımcılık yapmıyor. Bu yönetim çalışıyor. Paramızı israf etmiyor. Onun için oy veriyoruz. İki, bugüne kadar vatandaşlar alternatifsizdi. Tek başına giden bir iktidar. Vatandaş şunu diyordu: alternatif bulabilsem ders vereceğim. Şimdi alternatif buldu. Dedi ki 5 yıldır bu belediye başkanları aslanlar gibi şehirlerini yönetiyor. Neden olmasın? Neden olmasın? Daha fazla belediye başkanları çıkarsınlar. Bir daha görelim. Ondan sonra da aynı başarıyı gösterirlerse 2028 yılında yapılacak olan seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapalım. Bu şansı bize verdiler. Bunu anlıyoruz. Sevgili Mersinliler, sorumluluğumuzun farkındayız. Yükümüzün farkındayız. Bu sorumluluk ve yük bizi uyutmaz. Biz sizlere mahcup olamayız. Toplumun önemli bir kesimi bize sahip çıkıyorsa, bizi önemsiyorsa, sana güveniyorum derse, bakın adam olana güvenilir, adam olana. Seni adam biliyorum, sana güveniyorum diyor Mersin halkı. Bize hizmet yap. Tüyü bitmemiş çocuğun, yetimin hakkını yeme, yeme. Teslim ediyor emanetini. Bunun kıymetini bileceğiz. Bütün belediye başkanlarımın aynı düşüncede olduğunu Aynı düşüncede olduğunu biliyorum. İnsanlar o kadar sıkışmış ki, o kadar bunalmış ki, vallahi kusura bakmasın siyasi rakiplerimiz ama kendi seçmenlerini bezdirmiş bunlar, biliyor musunuz? Kendi seçmenleri memnun. Helal olsun diyorlar. Helal olsun seçilen belediye başkanlarına. Bize nasıl da ders verdiler. Kibir en büyük hastalıktır. Toplumları çürütür. Toplumu yönetenleri çürütür. Bundan uzak kalacağız. Hepimiz biriz, beraberiz. Biz koca bir Mersin'iz. Biz koca bir Türkiye'yiz. Mersin'de herkes rahat olsun. Tarsus'a sesleniyorum. Anamur'a sesleniyorum, Mut'a, Çamlıyayla'ya. 13 ilçemizdeki vatandaşlarımıza sesleniyorum. Vatandaşlarım, kendinizi iyi hissedin. Kendinizi rahat hissedin. Hepinizi seven, hepinize saygı duyan belediye başkanları var artık. İnsanları ötekileştirmeyen, hassasiyetlerine dokunmayan, dinine, inancına, mezhebine, meşrebine karışmayan, milli duygularını sömürmeyen ama aslanlar gibi Atatürkçü olan, ay yıldızlı al bayrağı şeref olarak bilen belediye başkanlarınız var. Hiç kimse endişede olmasın. Mersin artık gülen bir kenttir. Mutlu bir kenttir. Bugün mazbatamızı aldık. Hayırlı olsun. Diğer başkanlarımız da aldı. Hepsine hayırlı olsun. Yeni başkanlarımız var. Deneyimli olanlar var. Başta Büyükşehir Belediye Başkanı şahsım olmak üzere diğer değerli belediye başkanlarım, daha önce başkanlık yapanlar, yeni başkanlarımızın yanında olacağız. Aman onları mahcup etmeyeceğiz. Onlara destek veren vatandaşlarımızın üzülmesine fırsat vermeyeceğiz. Hiç merak etmeyin. Ali Başkan Tarsus'ta yeni belediye başkanı. Ama biz onun yanındayız. Toroslar'da Abdurrahman Yıldız'ın yanındayız.
Ahmet Serkan Tuncer'in Mezitli'de yanındayız. Mustafa Başkan zaten deneyimli. Silifke'de. Ama onun da tabii ki yanındayız. Aydıncık'ta Özkan Hoca'nın, Durmuş Deniz'in Anamur'da yanındayız. Anamurlular, Aydıncıklılar, yeni kazanılan bütün ilçelerimiz rahat olsunlar. Muazzam bir belediyecilik dönemi gelecek. Artık bundan sonra çalışmalar hızlanacak. Vallahi hiç durmadık. Vallahi durmadık. Cumartesi günü otobüste geziyorum. Mezitli'de Ahmet Serkan Tuncer de yanımdaydı. Baktım ki bizim Park Bahçeler grubu maskeleri takmışlar, çim biçen makinaları almışlar. Pır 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 çim biçiyorlar. Helal olsun dedim, belediye dediğim budur. Yahu yarın seçim var. Akşam olmuş saat 5 belediye çalışıyor. İşte Mersin'in bir sahibi var. Mersin'i sahiplenenler var. Görüyorsunuz sokaklarınız temiz. Otobüsleriniz gıcır gıcır maşallah. Güzel güzel bacılarım da otobüslerinizi kullanıyor. Tertemiz. İşte özlediğimiz Atatürk'ün kenti Mersin bu. İnşallah bundan sonra çok daha güzel işler yapacağız. Metronuzu yapacağız. Metronuzu yapacağız. Sözümüzü verdik, takip edin. Alt gelir grubundaki yurttaşlarım, kira yükünün altında boğulan, ezilen yurttaşlarım, sosyal konut yapacak Vahap Başkanınız sizlere. 500 dönümlük Müftü Deresi Yaşam Parkı'nı yapacak Vahap Başkanınız. Kadınlara, çocuklara, yaşlanmışlara, kadın üreticilere, çiftçilere, herkese ama herkese burada yer var. Burası halkın belediyesi, halkın belediyesi. Çok teşekkür ediyorum. Yeni dönemimiz hayırlı olsun. Allah ayağımıza taş değdirmesin. Sizlerin duaları, sizlerin teşekkürleri bizim en büyük servetimizdir. Bizim en büyük gücümüzdür. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Hazır mıyız? 1, 2, 33. Mersin çok güzelsin. Vahap Seçer, Mersin geçer. Vahap Seçer, Mersin geçer. Kaplan gibisin, Değerlisin. Siyaset bir yana, sen Mersinlisin. Yaşlı veya gençsin, kadınsın erkeksin. Gururla haykır, sen Mersinlisin. Vahap Seçer, Mersin geçer. Vahap Seçer, Mersin geçer. Tarihinde görülmemiş yatırım ve hizmetle Mersin yükseliyor en çalışkan ekiple. Vatandaşa afiyet, her birine hürmetle. Gece gündüz hizmette, hem de memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin geçer. Vahap Seçer, Mersin geçer.